Evet arkadaşlar, yepyeni video ile beraberiz. Videomuza geçmeden önce Cani Dede en ağır cezayı almasını istiyorsanız videomuzu beğenip sayımızı göstermiş olalım. Videomuza geçecek olursak bir kötü haber daha geldi. Yörük kızın acısını daha yeni yeni yaşarken tüm Türkiye'yi üzmüştü. Başka bir aile üyesinden oldu. DNA sonucu o isimlerde dedehasan Yağal olunca utancından daha fazla dayanamadı. Yörük kızın babası haberiyle herkesi yıkıldı. Sosyal medyada duyurulan videonun ardından utancından ne yapacağını bilemedi ve gelen iddialar arasında kendine kıydı ve zarar verdiği söyleniyor arkadaşlar. Birer birer aileyi yıkan bu durum hayrete düşürdü. Diğer çocuklar için koruma altına alındığı söyleniyor. Sizler de dedenin en ağır cezasını alacaktır. Buna sebep olanlar bir an önce en ağır şekilde ceza almasını diliyoruz. Kanala abone olmayı, gelişmelerden anında haberdar olmak için takipte kalmayı, görüşlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Geldi, kutu jandarma geldi, geldi, orada bakarım size dedi. Orada sen ne yok.